Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam tamına bir ev alışverişi yapmak için geldik. Ev alışverişimiz bence gayet güzel olacak. Yani öyle olmasını temenni ediyorum. Umarım diyelim. Burada bir sürü ürün var. Bu ürünlerden birkaç tanesini seçeceğiz daha doğrusu. Sonra da AVM'ye uğrayacağız. Oradan da belki restorana uğrarız. O şekilde. Sonra da eve gideriz ve kapatırız videoyu. Evet. Evet. Hadi o zaman alışverişimize başlayalım. İlk öncelikle burada bir sürü oyuncaklar vesaire var. Burada yastıklar, burada bitkiler. Sanırım bunlar da satılık. Şu tabureler falan. Bunların da satılık olduğunu düşünüyorum. Evet, satılıkmış sanırım. Çünkü fiyatları yazıyor üstünde. Anne, ben bundan istiyorum.
Gets kick.
Tamam, alalım ondan ama bir tane. Tamam mı? Tamam. Çok iyi. Al bakalım. Ya ama anne, ben bunu istemiyorum. Öf, yenisini verin bana. İyi tamam. Ama bu son. İyi tamam. Al. Ay, bu çok güzelmiş. Aa, ben bunu çok beğendim. Bu olur, tamam, hadi gidelim. Anne, bu da bunu o zaman bunu almayalım. Hayır. Bunu da istiyorum. Öf, iyi tamam ya. Allah Allah, Emily tutturdum. Aynen Emily ya, biraz dursan. Size hayır dedim. Üf, tamam, Allah Allah, devam edelim. Bunu alalım. Tamam. Bence bunu bırakalım yani. Bence de başka bir saat bakabiliriz o odaya. Aynen. Şöyle. Şurada bir tane saat var ama onu alayım hemen. Evet. Bu saat daha iyi olur. Bence de. Hemen alalım. Emily sen de rahat dur. Aynen Emily ya. Üf, tamam Allah Allah. Emily istiyorsan git otur. Hayır, ben de geleceğim. Neyse hadi oturayım bari. Öf Emily, bu kız sinir ediyor beni ya. Beni de sorma. Bence bunu alabiliriz. Bu gayet güzel. Set halinde satılıyor ben ama yani bence alabiliriz Adrian. Tamam o zaman hayatım. Güzel. Burada da tablolar var. Bence bu seti hepsini alak mı? Evet, bu seti full almalıyız <laughs> bence. Tamam, her şey tamam zaten. Sen istiyorsan tamam yani. Teşekkür ederim. Tekrardan. Rica ederim. Bunları koyduk böyle. Aynen. Şimdi öncelikle arkadaşlar ponçiklerim daha doğrusu bunları alacağım. Çok E dedim. Evet, E demeyi bırakmam lazım. Şimdi burada bankamız var bir tane. Bankadan para çekeceğiz en sonunda. Çünkü para çek... Of yine E dedim. Neyse sorun değil. Ama bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam. E demeyeceğim. <laughs> Evet, alışveriş tamamladıktan sonra buradan parayı çekeceğiz. Daha sonra alışveriş aynen birazdan bitecek alışverişimiz. Burada fotoğraf çekilme yeri var. Emily'yi alıp fotoğraf çekeceğiz. Evet. Emily'ye gelir misin? Üf ya, üf ya, üf ya. Şükür geldin Emily. Ne yapacağız? Fotoğraf çekeceğiz. Of, ben bana yeni oyuncak alacaksınız sanmıştım. Neyse, ben fotoğraf çekilmek istemiyorum. İyi tamam Emily, gel alacağız sana. Tamam. Ehe. Evet. Evet, hemen çekelim fotoğrafları bence. Bence de. Şu şekilde. Emily'yi de şöyle alalım. Sen gel şöyle Belinay. Ay, Emily'nin yüzü gözükmüyor tekrar, Allah'ım ya. Tamam. Bu kez de benim yüzüm gözükmüyor. Tamam oldu. Evet oldu. Evet. Alışverişimiz bence bu kadar olabilir. Birazcık daha ya çok tablo aldık evet. Fakat tablolar güzel, bir tane de ışık aldık ayrıyetten. Işığımız da gayet güzel. Birkaç tane daha çiçek almak istiyorum. Çünkü çiçekleri çok beğendim açıkçası. Daha çok çiçek alışverişi gibi oldu. Birkaç tane de yastık almayı planlıyorum. Mesela yastıklardan bunu alabiliriz. Fakat yeni bir şey gerekiyor, kutu gerekiyor bize. Burada böyle bir kutumuz var. Bunu da bunun içine attım. Bunu alacağım daha doğrusu bu çiçekleri. Çiçekleri de yine çok beğendim dediğim gibi. Emine sen de git bana yanına. Yani daha doğrusu burada da bir tane bir sürü şey var böyle. Bundan bir tane alırım alırsam da ama sanmıyorum. Dediğim gibi bitiyor alışverişim. Bir de bunu alacağım. Yani sırf çiçekle ışık almaya geldim gibi bir şey oldu. Bir tane de tabure alacağım Emily için. Emily'ye pembe ve sarı taburelerden alacağım iki tane. Çok güzel oldu. Şimdi paketlemek için gidiyoruz. Şunları paketletir misin hayatım? Tabii. Şöyle. Evet, neden bunu paket... Hepsini teker teker paketlettireceğim. Bu arada yeni tablete geçiş yaptım. Hızdan anlamışsınızdır zaten. Şu şekilde. Bunlar sanırım paketlenmiyor. Bunları elimize götüreceğiz. Sorun değil. Yani onca şeyi zaten aldık. Teker teker paket yapıyoruz şu anda. Daha doğrusu yaptırıyorum. Ya zaten çok ürün var yani. Paket yapmazsak olmaz. Şöyle çiçekleri tek bir yerde toplamak istiyorum. Daha doğru olacağını düşünüyorum.
Buradaki bu şeyleri, kutuları teker teker taşıttıracağım. <laughs> O yüzden sorun yok. Hemencik. Heh, bunu da yaptık. Aslında neden hepsini paket yapmadı anlamasam da sorun değil. Bir sürü paketimiz var. Acaba paketleri de paket yaptırabiliyor muyuz? <laughs> Ne biçim bir cümle oldu ama olsun. Sonuçta yani burası benim kanalım. <laughs> Burası benim kanalım. Burası TOCA LİFE Belinay. Şöyle. Daha düzgün yapalım. Bu şekilde. Evet, alışverişimiz bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Evet, Emin'in dediği gibi evet. Şöyle gidelim o zaman. Tamam, ödemeyi yapacaktık. Tamam, ben hemen hallediyorum. Öyle. Hemen parayı çektim. İyi o zaman tamam, ödeyelim hemen. Evet. Şimdilik ürünü koyalım şuraya. Onlar çeksinler ürünü. Evet. Fiyatınız 8.000 liradır. Tamam hemen vereyim, zaten yetecek. Tam da yetecek parayı almışım ha. Tamam, şöyle kasadan ödeyeyim paranızı, vereyim paranızı. Hayırlı günlerde kullanmanız dileğiyle. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.